Bana şu an dürbün lazım ya. Dürbün bir de enerji sikeceği.
Ben onu hepsini aldım.
556 var burada.
Alırım. Benim en çok 556'ya ihtiyacım var.
<laughs> Bir şey niye gidelim?
556'ya.
<laughs> Şurada.
Nerede?
Az önceki odada bak, burada da var. Dur bari bir 30 tane de ben alayım mı?
Alma.
Bir 30 tane alayım bari de.
İnanıma yapma hemen.
Benim yanıma.
Al, al 762 lazım mı?
Yılmaz'ın meseleni de sileceğiz. Ya 155 tane var, yeter herhalde ya.
Yetmez, al al.
Enerji sikeceklerine yer kalmayacak. Sis bombasıyla el bombası alıyor musun?
Evet.
Bir tane daha sis.
Denk gelirse alıyorum.
Yeni tabanca çıkarmışlar, sis tabancası, gördün mü? Ta şeye uzağa atıyor.
Yok.
Bak neredesin göstereyim gel.
Neredesin lan?
Bak aşağı atladım. Geliyor, atıyorum sana. <laughs> Atayım mı?
At.
Bak hoppa.
Oo. O şeyde uzakta bir arkadaşın kalırsa onu at diye.
Tabi tabi. Oğlum kafam karıştı. Ne taraftan geldik lan biz? Bu tarafa doğru gideceğiz herhalde. Yok, bu tarafa doğru.
Ben buraya girdim mi ya?
Araba. Araba.
Nerede? Aa!
Nerede?
Cennette.
Kaç kişi?
Bir kişi.
Allah Allah. Heyecan yaptım. Oğlum sen nerede, kimle, ne yapıyorsun ben anlamadım ki ya.
Nereden sıkıyor lan o bana?
Oğlum az önceki adam nerede? Onun yanındadır.
Şurada.
Bir işaret at. Oha.
Az önceki burada oğlum. Yatıyor orada pisi pisi.
Ölmemiş mi daha?
Yok.
Oha, araba mı?
Birader bu bot değil. Bu çok